Kanka hiç rahat görünmüyorsun ama.
Rahatım ya.
Abi fazla yanaşmayın. Fazla yanaşmayın. Fazla yanaşmayın.
Zirvedeyiz. Hocam kaç lira kadar?
Zirvede değiliz ya, ne zirvesi? Sallıyor ya.
Zirve değil mi?
Daha zirveye bir buçuk saat var.
Atla abi atla atla gel gel.
Gel gel gel.
Kemal
Necdet Bey. Şimdi biz şöyle bir yere oturduk. Şöyle. Onur şöyle oturdu. Görüyorsunuz. Ben böyle oturdum. Burak'a bakalım.
Rahat edecek pozisyon yok. Kanka hiç rahat görünmüyorsun ama.
Rahatım ya. Şey, şeyimle tutmuyorum. Point flex. Point flex.
Bayağı pilates öğrenmişsiniz.
Pilates kariyeri.
Bu ne?
Biz şimdi e, biz şimdi okula geç kalacağız. Neyse. Şey, Van Havalimanı'ndan Neyse, Van Havalimanı'ndan Tatvan'a gidiyoruz. Orada yemek yiyecekmişiz. Galiba bu akşam kampta kalacağız. Nemrut Krater Gölü'nün oradaki kampta kalacağız diye düşünüyorum.
Kocaman Gölü üzerine treni getirip
Şimdi haller öyle yapıyor zaten. Abi kaç abi? E, o yolu hepsini yeni yaptılar
Yok abi. Ya bak senin hatırın için altmış santim. Yani gerçekten yok. O kadar
Burada bir de galiba bir göl var. Taş atıyorsun. Yukarıda kalıyor taş. Atmıyor.
Nerede?
Öyle bir video izledim ben.
Sallıyor. Yok öyle bir şey sallıyor.
Bu şey.
O taştandır baba.
Öyle mi diyorsun?
O taşı var ya.
Şurada gölge var ama.
Göl görmedik.
Ucuna. Oradan toplam
Kaçak çay içiyoruz.
Kardeşim.
Abi fazla yanaşmayın. Fazla yanaşmayın.
Yani söylüyorlar.
Fazla yanaşmayın.
Bence arabalardan da çok uzaklaşmayalım. Gidelim gelirler üstümüze.
Demek oradan da bir baca çıkmış. Orada bir oba var galiba.
Biz de tevhim alıyorduk biz de.
Yavaş aşağıda kardeş.
Sevgili dostlar, Nemrut zirvedeyiz. Hocam kaçtı rakımı?
Zirvede değiliz ya, ne zirvesi?
Ha burası zirve değil mi?
Sallıyor ya. Daha zirveye bir buçuk saat var.
<laughs> Kaçtı buranın?
Kaçtı buranın nesi?
Ben bu videoyu şimdi nasıl koyayım? <laughs> Rezil oldum yine. Şimdi hocam buranın zirvesi kaçtı? Rakımı.
iki bin dokuz yüz elli.
iki bin dokuz yüz elliymiş.
Ama burası zirve değil ha.
Şimdi
Burası iki bin beş yüz buralar.
Sallıyor. iki bin altı yüz.
Buraya gelip ateş yakmışlar.
Nereye?
bunlarla bakın şu ejderha camı obsidyen.
Kaç dakikamız var hocam?
Bunlarla ejderhaları öldürüyorsun.
on dakikada bakacağız abi. Bence de.
Dostlar, e, Nemrut Krater Gölü tırmanışımız bitti.
Vardır belki.
E, yemek yiyeceğiz. Sonra Süphan'a geçeceğiz. Videoyu burada kapatıyorum. Süphan'da görüşürüz.
Ha, güzel.
Teşekkürler. Şeyhmuz abi şu yol kapalıydı. Kovalarla oraya taş döşemiş, yol döşemiş diyebilir miyiz? Arabayı buraya geçirdi. Şimdi gideceğiz. Teşekkürler Şeyhmuz abi.
Ben teşekkür ederim.
Gel gel gel.
Kemal Sunal gibi.